Yepyeni dersimizden merhabalar dostlar. Evet, yüz on ikinci dersimizde noun clause konusuna geldik. Yani isim cümleciği konusuna. Yani tek kelimelik bir isim değil de cümleye benzeyen ifade ama isim gibi görev gören cümle içerisinde bu tarzdaki ifadelere geldik arkadaşlar. Evet, hemen cümle analizlerimize şöyle bir bakalım, konuyu hatırlamış olalım. What he said really touched my heart. What he said, söylediği şey, bakın söylediği şey, burası işte bizim noun clause yerimiz. Really touched my heart. Gerçekten benim kalbime dokundu diyor arkadaşlar. I asked him where I could buy an umbrella. Nereden bir e, şemsiye satın alabileceğimi ona sordum. Burada işte where I could buy an umbrella ifadesi noun clause kısmı arkadaşlar, isim cümleciği kısmı. I want to know when this meeting will start. I want to know, bilmek istiyorum diyor bakın. Bilmek istiyorum. Neyi? When this meeting will start. Bu toplantı ne zaman başlayacak? Onu bilmek istiyorum. Bu toplantının başlayacağı zamanı bilmek istiyorum demek başka bir tabirle. He is wondering why the class started late. He is wondering. Ee, şu anda merak ediyor diyor. Merak ediyor, meraklanıyor. Why the class started late? Neden işte bu ders, bu sınıf e, geç başladı? Onu merak ediyor diyor. She wants to know how she gets to the post office. She wants to know, bilmek istiyor. Bilmek istiyor. Neyi? How she gets to the post office. Yani e, post office'e, işte e, postaneye nasıl gidileceğini bilmek istiyor. I don't know who's coming to the party. Partiye kim geliyor? Bilmiyorum. Julia wondered whose sports car was. Julia merak etti. Neyi? Whose, kimin the sports car, yani bu spor araba e, kimin olduğunu merak etti. Please take whatever you want from the fridge if you feel hungry. Lütfen her ne istersen al dolaptan diyor. Whatever you want. Yani istediğin her neyse onu al dolaptan diyor. If you feel hungry, eğer aç hissediyorsan. He goes to the opera whenever he can. Evet, gidebildiği, yapabildiği her zaman operaya gider. Some people enjoy themselves wherever they are. Bazı insanlar kendilerini eğlendirirler, keyif alırlar yani. Wherever they are, nerede olurlarsa olsunlar. Evet, wherever they are bu anlamı veriyor bize arkadaşlar. Evet değerli dostlar, böylelikle bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.